Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere 80. bölüm çok merak ediliyor ve bugün 80. bölümün fragmanı yayınlanacak. Bu zamana kadar ben de hastane çekimlerinden yepyeni en güzel görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Onu da belirtelim ki tüm oyuncuların hastanede çekimi vardı ve işte sizler için Mert Ramazan Demir'in ve Afra Saraçoğlu'nun hastane çekimlerinden gelen yepyeni kamera arkası paylaşımlarını bir araya topladım ve yayınlıyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.